Teşekkür ederim.
Merhaba.
Bugün çok güzelsiniz.
Merhaba.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsunuz?
Muhteşemim. Eğleniyoruz. Sevgililer günü ama yalnızız. Evet.
Şunu söylemek istiyorum. Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Aa, merhaba.
Merhaba. Efendim
Oğlum yurt dışında bu video viral oldu. Bizimkiler teşekkürler deyip kaçıyor.
bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsunuz?
Mutlu, huzurlu, sevdiklerimle beraber olacağım. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Efendim, bugün çok güzelsiniz.
Ne alaka şu an abi bu?
Kanka geri al çocuğun bakışını gör.
Böyle, Şu an abi bu.
Kanka geri al. Efe geri al.
Hissediyorum kendimi.
Bak ilk adam dediğinde çocuğun bakışı.
Bugün çok güzelsiniz.
Ne alaka şu an abi bu?
Ne alaka şu an abi bu?
Nasıl? Çocuk da inanmıyor.
Ne oluyor şu an böyle yani böyle, böyle bir dakika ya çekme.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkürler.
Nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyi, güzel. Enerjik hissediyorum.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkürler.
Nasıl, ne hissediyorsunuz?
Kötü.
Neden?
Gözlüğümü değiştirmeye gittim. Büyümüş.
Olur öyle şeyler.
Tamam.
<laughs> Sağ ol, sohbetine doyum olmadı ya.
İyi günler.
Teşekkür,
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Efendim ikinize de söylüyorum. Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ee, güzel bir gün.
Sevgililer gününü kutluyoruz baş başa.
Aynen.
Anne kız, ha tamam bak söylemiş aşağıda, tam diyecektim. Benziyorlar.
Anne kız. Evet.
Allah bozmasın diyelim.
Teşekkür ederim.
Bugün çok güzelsiniz.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsunuz?
Her zamanki gibi.
Bugün çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel hissediyorum. Sağ olun.
Efendim bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı işler.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler. Utangaç o.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Efendim bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Ne söylemek istersiniz?
Vallahi herkese mutluluklar. Önce çocuklarıma sonra bütün insanlara inşallah mutluluk versin.
Teşekkür ediyoruz ablacığım.
Aga be, teyzenin böyle utangaç bakışı beni biraz üzdü.
Teşekkür ederim.
Bugün çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. O sizin güzelliğiniz. Allah sizden razı olsun. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin
O zaman kafaların şu Kral Vezir İstanbul videosunu izleyelim.